E, açıklama var burada. E, bu açıklama neden? Çünkü e, iklim kanununa e, karşı çıkan Türkiye'nin dört bir tarafından yanından gelen insanlarımız burada. E, iklim kanununun e, Meclis Genel Kurulu'ndan ge- geçmemesi, yasalaşmaması için bir basın açıklaması yapılıyor. Siyasiler de katılmış durumda. E, ve bakın burada e, böyle afişleri var. Ne diyor? Murat Dağı, e, evet, Murat Dağı yok olmasın platformu gelmiş. Murat Dağı madenciliğe kapatılsın. Akdağ yok olmasın platformu, halk ve çevre sağlığını etkileyen maden ocaklarını istemiyoruz diyor. Akdağ'ın üstü yer altından daha değerlidir diyor. Ee, Murat Dağı platformundan bir şeyler demek ister misiniz?
Ben e, KESK'ten doğru buradayım.
Evet. Kim var? Ee, bir şeyler.
Murat Dağı platformu
Siz buyurun.
başlangıç.
Evet, buyurun. Buyurun.
Ya tabii ki e, bu ülkenin toprakları herkesi doyurur. Ancak hırsları doyurmaz. Gerçekten insanlar açlığı, yoksulluğu, sefaleti yaşadıkları bir dönemde bin yıl boyunca ürün veren zeytinliklere el uzatılması, orman köylüsünün ormanın kesilmesi, sadece sanayiciye, iş adama, müteahhite, yandaşa bu ülkenin topraklarının talana açılmasını kınıyor ve doğru bulmadığımızı burada bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Çeşitli S T K'lar katılmış başkanım.
Evet, ev, emek ve meslek örgütleri burada.
Ee, kimler var?
KESK'le bağlı e, sendikalar tamamen burada. Biz buradayız. Bir emek örgütü olarak aynı zamanda bir çevre, bir ekoloji örgütü olduğumuzu da ifade etmek istiyoruz. Dolayısıyla bugün köy, köylümüzün, üreticimizin, çiftçimizin yanında olduğumuzu ifade etmek için buraya geldiğimizi, dayanışma amaçlı buraya geldiğimizi belirtmek isterim.
Tamam. Şöyle bakın, e, basın da çekiyor. Çeşitli platformlar var. Orman bizim evimiz diyor. Talana dur de diyor. Kaz Dağları madencilerin değil, e, sincaplarındır diyor.
Eskişehir Çevre Derneği.
Evet. Soralım, konuşmak isteyenler varsa. Bakın bir hanımefendinin elinde Kur'an-ı Kerim var. Ee, neler demek istersiniz? Nereden geldiniz?
Ankara.
Ankara'da. Kendinizi tanıtın. Bir şeyler söylemek isterseniz.
Teşekkür ederim.
Başka arkadaşlarımızdan bir şey demek isteyen var mı?
Biz Tokat'tan geldik.
Köyden mi geliyorsunuz?
Tokat'tan.
Tokat'tan mı?
Tokat Aydın'dan.
Ee, çok güzel.
Toprağımızı zehirlemek istemiyoruz.
Yaklaş biraz.
İnsanlarımızı zehirlemek istemiyoruz.
Maden istemiyoruz.
Tokat'ta maden mi açacaklar? Nedir durum? Köyünüzde böyle bir durum mu var?
Evet, evet. Köyümüzde böyle bir durum altın madeni.
Ne madeni açacaklar? Altın madeni.
Öyle diyorlar. Milletin söylentisi hep öyle.
Yani bütün Tokat'ın köyleri mahvolacak diyorsun.
Evet.
Siyanür.
Siyan
Peki kaç kişi geldiniz Tokat'tan?
elli kişi.
elli kişi geldiniz. İyi, hoş geldiniz. Bir şeyler söylemek isteyen varsa biz,
Atalarımızdan emanet olan bu toprakları biz çocuklarımıza ve torunlarımıza bırakmak istiyoruz.
Ben Gediz'den
O yüzden doğanın katline hayır diyoruz. Ağacımıza, suyumuza, toprağımıza dokunmasınlar.
Doğana hayır diyoruz. Toprağımızı, suyumuzu vermeyeceğiz.
Yeter.
Köyümüzü vermeyeceğiz.
Maden bulunur ama ağaç, zeytin
siz nereden geliyorsunuz?
Ben Gediz'den geldim Murat Dağı için.
asla.
Biz
Ge-
Murat Dağı'na altın madeni açılmak isteniyor.
Tokat'tan geldik.
Yani Türkiye'nin değil dünyanın en güzel toprağı, suyu, havası Murat Dağı'nda ve bunu yok etmek istiyorlar. Biz onu karşı Murat Dağı, Murat Dağı Ege bölgesinin e, su kaynaklarının çıktığı yer Gediz ilçesinde ve Uşak, Gediz Uşak ortasında bütün e, Ege bölgesini besleyen e, su kaynakları Murat Dağı'ndan çıkar.
Murat Dağı nerede bilmeyenler için bir tarif edin.
Murat Dağı'ndan çıkıyor ve e, altın madeni açılırsa değil yani bu bütün Türkiye'yi etkileyecek. Yani Ege bölgesi tamamen bitmiştir.
Barajım, bizim de barajımız var. Suyu hep bizim köyden, memle şeyden çıkıyor. Toprağımızdan. Aşağılar bizim suyunu kullanıyor. Top barajımız bakacak.
Siz de Gediz'den mi?
Aydoğdu köyü.
Hayır.
Gediz'den mi?
Ay Tokat.
Tokat'tan. Siz Tokat'tan, siz Gediz'den
Tokat.
Evet.
geliyorsunuz.
Tokat.
Siz
Ama amacımız hep aynı.
Ben Ankara'da
Ankara'dan çevre aktivistisiniz.
Hava, su, toprak.
evet
Evet.
Hanımefendi neler demek ister? Buyurun.
söyledim.
Evet, tamam.
Paylaştım ben.
Ee, varsa arkadaşlarımız
Paylaşmak isteyen arkadaşlarımız paylaşsınlar.
Toprağımızı, vatanımızı, suyumuzu vermeyeceğiz.
gel.
Vermeyeceğiz. Toprağımızı vermeyecek. Direni direni vermeyecek. Ta, e, saat birde çıktık buraya. Gece birde çıktık, on birde burada olduk. O kadar uzak. Barajımız var. Vermeyeceğiz.
elli kişi gelmişsiniz Tokat'tan.
elli kişi geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
<laughs> Bravo, çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Ben de biz bu söyleşiyi kime yapıyoruz?
İzmir'den. Buyurun hanımefendi.
Öğrencisiyim. on beş yıldır öğretmen, öğretmenlik yapıyorum. Ta İzmir'den geldim, toprağımızı, çocuklarımızı korumak için. Toprağımızı korumak için geldim. Vatanımız elden gidiyor.
Havama, suyuma, vatanımız elden
Onun için geldim.
Peki kendinizi tanıtmadınız.
gidiyor.
Bir tanıtın, gürültü vardı.
Filiz Gönül Çelik Üner.
İzmir
Müyesser saygılı.
Ben normalde Ankara'da oturuyordum.
merkezden mi?
Emekli öğretmendim. on beş yıl kadar gönüllü öğretmenlik yaptım okullarda. İzmir'e taşındık ama gönlüm burada, çıktım geldim.
Yani temiz havaya gideyim dediniz emeklilikte, orayı da zehirleyecekler hocam.
Evet. Evet, evet,
Aynen öyle.
Öyle mi?
Maalesef.
evet, evet.
Maalesef öyle.
<laughs> Evet.
Müyesser saygılı benim de.
Esas Toprağımızı koruyacaklar.
Tamam. Ben de DEM Parti Kocaeli Milletvekiliyim. Ömer Faruk Gergerlioğlu. Hekimim aynı zamanda. Ve o bölgenin e, güzel havasını çok severiz.
Bir güzel havamız var, bir görsen
Evet, beklerim.
Desteklerinizi bekliyoruz.
buralardan çıkıyor.
Tamam, biz elimizden gelen tüm destek için zaten buradayız. Sizinle o yüzden konuşuyoruz.
Vekilim fazlasını yapacağız.
<laughs> Tokat mı?
Ben de Diyarbakırlıyım.
Siz?
Ankara emekli öğretmenim.
Ankara. Emekli öğretmen. Tamam.
Toprağımı, doğamı korumak
Tamam.
Ben de Diyarbakırlıyım.
Diyarbakır.
Ama Ankara'da
Ankara'da oturuyorsunuz. Bu çevre platformu adına mı?
Evet.
Buradayız.
Hocam sen bizim memlekete gelsen dersin ki bu memleket böyle olur mu dersin.
Vallahi.
Bir göreceğim özelleri, çeşmeleri, çeşmeleri bir göreceğim.
Vallahi.
Buyurun gelin kuzumuzu yiyin.
Tamam, geleceğim Tokat'a.
İnşallah.
Seni hangi köyde bulayım Tokat?
Aydoğdu köyü, Aydoğdu köyü.
Aydoğdu köyü. Kaydettim. Tamam. <laughs>
Vekilim isminizi alabilir miyim?
Vekilim.
Ömer Faruk Gergerlioğlu.
Vekilim, vekilim hoş geldin sen.
Merhaba, hoş bulduk. Ne haber?
Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür, siz de iyisiniz.
Maşallah cezaevinde de yattın ha.
<laughs> Vallahi cezaevinde de yattık ama çıktık, yine devam.
Vallahi billahi. Yattın ama vallahi işi bitirdin.
<laughs>
İnşallah. Darısı
Bak biz Tokatlıyız.
Öyle mi? Maşallah.
Tokat Aydoğdu köyündeniz. Madene karşıyız.
Çok güzel.
Suyumuza, havamıza, toprağımıza engelliyorlar bizim vekilim.
toprağımızı vermemeye çabalıyor.
Evet.
Şimdi şurada bak vekilim, ben biraz konuşmak istiyorum.
Buyurun.
Şurada gezdim, dolaştım. H D P milletvekilleri hepsi buradalar. iki üç tane Tunceli milletvekili, Dersim milletvekili.
Buradayız.
Bunlarla görüştük.
Buradayız.
Bizim e, Türkiye'nin güneyi, doğusu, batısı yok. Zeytini de bizim, Tokat'ta bizim, hepsi bizim.
Tabii.
Tunceli de bizim, her yer bizim. Ama bizim Aydoğdu köyünde, Gürcü Yaylası'nda dört tane Alevi köyünü, ben diyorum dört tane Alevi köyünü, dördünü de maden ocağına açtılar.
Oo.
Evet.
Vermeyecek, çabalayacak.
yetmiş sekiz bin dönüm, yetmiş sekiz bin dönüm araziyi şu anda bize maden açtılar.
Vermiyor. Oo. Maden açıldı mı yoksa
yetmiş sekiz bin dönüm.
Daha başlanmadı da
açılacak mı?
Açılacak, ruhsatlara çıktı.
avukata verdik biz. Avukata verdik.
Buradan yasayı da geçirip halledecekler.
Buradan geçerlerse vekilim tamam. Size güveniyoruz.
Biz engelliyoruz.
Sizi de iyi tanıyoruz.
Sizler de orada direniş yapacaksınız.
Siz direnişi de yaptık.
Sizlere güveniyoruz.
Bak, direniş yapacaksınız diyor. Ona göre.
Orada köylerinizde direniş yapacaksınız.
Yapıyoruz. Vekilim size güveniyoruz.
Nereye adına? Liste.
Evet yapıyoruz.
Kendinizi tanıtın hocam.
Gelin
Köyünüzde de yaptık.
Evet.
Vekilim size güveniyoruz. H D P milletvekillerini burada çok gördüm. Benim oğlum aşırı H D P'li. Ben değilim ama. Oğlum aşırı H D P'li. Ben değilim.
<laughs> Evet.
Ama gerçekten biz çok perişanız.
Tabii ülke meselesi. Bu toprakların meselesi.
Meselesi yok aslında.
Size güveniyoruz.
Vatan meselesi, vatan, vatan toprakları.
Ziyaretler elletmeyecek. Bizim orada ziyaretler çok. Zaten geldi kullandılar.
Öyle mi?
Gelene bakıyor biz. Evet.
Doğa çok temiz değil mi?
Çok bir göreceksin.
Vekilim çok temiz.
Bakir bir doğa var yani. Tertemiz bir doğa var.
Çok temiz.
Göreceksin. Temiz bir su var.
Pekmeziniz de iyi sanki değil mi?
Evet.
Çok
Zile pekmezi. Evet.
Tokat pekmezi meşhurdur.
Evet.
<laughs>
Kuşburnu pekmezi. Buyurun gelin.
Tamam, geliriz inşallah. Evet. E,
Ağza kalsın.
Teşekkürler.
Doğanın, doğanın hediyesi.
Bak, doğanın hediyesiymiş. Al.
Vekilim, Kırşehirliyim.
Nereden?
Al. DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu.
Kırşehir'de de ben Kırşehirliyim.
Evet.
Kırşehir'de de çok verimli toprağımız var. Şimdi oranın da e, madenle ilgili bir şey sıkıntısı var.
Teşekkürler.
E, şu anda durdu ama inşallah yeniden başlatmazlar.
Ne tamam geldim.
Seyfe Gölü zaten kurudu.
Oo.
Lütfen siz de azınlığız diye.
Bütün göller kuruyor değil mi?
Aynen. Gölümüzü kuruttular maalesef.
Maalesef durum bu.
Bakın siz de azınlığız diye lütfen elinizi artık masaya, tek elinizi değil yumruklarınızı ikisini birden vurun masalara.
Şimdi
Biz ekranda seyrederken inanın delirecek gibi oluyorum. Ya bu kadar haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizliğin olduğu bir dönemdeyiz ki.
Çoluğunuza çocuğunuza bırakmak istiyorum. Çoluğumuz çocuğumuz gel.
sizin şöyle bir müjde vereyim. Sizin gayretlerinizle madencilik yasası bugün görüşülecekti, çektiler.
He.
Şimdi iklim kanunu görüşülecek, biz onu da durduracağız. Merak etmeyin.
İnşallah. Size güveniyoruz.
Sizin
Sizlere güveniyoruz.
İnşallah.
gayr gayretinizin önemi büyük. Yani bak, Tokat'tan kalkıp gelmişsin ama karşılığını alıyorsun, söyleyeyim sana.
Sesimiz olun lütfen.
İnşallah.
Lütfen sesimiz olun.
İnşallah.
Hocalarımız da gelmiş. Efendim, madencilik bugün çekildi. Ee, ama sonra getirirler mi bilmiyoruz. İklim kanunu getiriyorlar.
Onda neler
Ee, işte onda da hoş şeyler yok. Fakat ona, onu da geçmemesi için direnç.
Ha, onu unutturmaya çalışırlar, başka bir şey yaparlar.
Odur.
Takla attırırlar sürekli böyle ya.
Yani şu an için zeytin konusunda bir başarı var. Olumlu gelişmeler var. Bakalım takip edeceğiz ne olacak. Ee,
İnşallah size güveniyorum.
Vekilim en çok Ege'de, ben İzmir, Bergama, Kınıklıyım.
İnşallah. Bergama Kınık.
Evet, ben mesela bizim orada o kadar çok maden var ki Gülten ve ben
İsminiz neydi?
Ziyaretimiz ziyarete geliyor.
aynı zamanda zeytin üreticisiyim.
Her taraftan.
Ee, yani o arazileri o kadar çok madene açtılar. Mesela bizim Bakırçay Havzası, bir gün yolunuz düşerse gelin.
Memlekete gidiyor.
Çocukken pırıl pırıl akan Bakırçay şimdi kömür gibi akıyor. Ve bu çıkartılan kömürlerde hiçbir şey yok. Hani e, filtreleme, doğaya zarar vermemesi için. O kadar ormanların içinde ki geldiniz mi bilmiyorum Ege'ye.
Biliyorum. Geldim.
Yani o üç yüz bir madencimiz Soma'da, ben Kınıklıyım mesela.
Geldim. Bergama'dan geçtim.
En çok da maden bizim orada var.
Yani buralara gözlerini dikmiş durumdalar.
Çünkü dümdüz araziler, üstte zeytin ağacı, her taraf maden. İnşallah sesimiz olursunuz.
İnşallah direneceğiz, başaracağız. Evet, e, Ankara Dikmen kapısında gördüğünüz gibi yüzlerce insan var ve e, bu e, yasaların geçmemesini istiyorlar. Her taraftan gelmişler. Tokat'tan, İzmir'den, Bergama'dan hocalarımız, e, emeklilerimiz boş vakit geçirmiyorlar. Çevre hakkı için uğraş veriyor hocalarımız, değil mi? Sağ olun, elinize sağlık. E, herkese güzel bir gün diliyoruz. Biz de mecliste bu yasanın geçmemesini sağlayacağız. Müsaade.